Merhaba Medyum Berheti kanalının değerli sevgili aboneleri ve keşfetimde gelen güzel insanlar. Bugün sizlere kolektif bir bakım seansı gerçekleştireceğiz. Bu kolektif bakım seansında iki tane deste seçeneği sunuyorum. Birisi şu, diğer destemi de çıkarıyorum. Birisi de bu siyah destem. Şöyle bir tane kartı şöyle koyayım, detaylı görün. Bir tane de bu. İki tane deste seçeneğiniz var. Bu iki tane deste seçeneğini yapıyorsunuz. Birinci seçenek bu, ikinci seçenek bu. Bir, daha doğrusu birincisi bu, bir, ikincisi bu. İlk olarak bundan başlayacağım. Bu da ikincisi. Hangisi dikkatinizi çekiyorsa bu desteği seçin. Seçtiğinizi düşünüyorum. O zaman birinci desteden başlıyorum. Bu aşk, para, sağlık olarak genel bir kolektif kehanet açılımı olacak. Sizleri neler bekliyor maksadıyla hemen cevaplıyorum. Şöyle. Aldık. Kartlarımı güzel karıştırıyorum. Hemen başlıyorum. Aşk hayatından başlıyorum öncelikle. iki bin yirmi dört yılı sizler için nasıl geçecek? Öncelikle hayatınızda sıkıntılı giden şeyler olduğunu görüyorum. Bu sıkıntılı giden şeyler zamanla rayına oturuyor gibi olacak ama hiç ummadığınız bir şekilde. Yeni bir karar alacaksanız, yeni bir iş kuracaksanız, bunu bu işi kurmadan, yeni bir işe, aşka başlamadan önce bir dikkatli düşünün. Şu an genel söylüyorum, aşk dedim ama. Şimdi şöyle açıklıyorum hemen. Yanlış kişilere atılmayın. Arkadaş çevrenizin gazına gelerek yanlış kişilerle birliktelikler kurmayın. Mantığınıza uyacak kişilerle birlikte olun. Ve güncel olarak ilişkisi olanlar için de şunu söyleyebilirim ki, ufak bir ayrılık eşiğine geleceksiniz. Fakat bunlar düzelecek mi dediğimiz zaman, zamanla kadının otoritesi ve yapıcılığı ile, yani dişil enerji, eğer erkekseniz karşı taraf ya da siz dişil yani kadınsanız karşı taraf erkekse, yani dişi olan yani kadın olan kişi kim ise bu ilişkiyi kendi enerjisiyle ve softluğuyla koruyacak.
Aynı zamanda size şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Evet, gizlice yönetin. Her şekilde başa çıkan siz olun. Ama bunu yaparken de yumuşak dilinizi kullanın diyor. Ve asla ama asla geçmişte yaptığınız hatalar sonucu ya da geçmişte yaptığı hataları gün yüzüne getirmeyin. O zaman zafer sizindir diyor. Yani bu ne anlama geliyor? İşte geçmişte sen şunu yaptın, bunu yaptın demek çok saçma kavgalarda. Çünkü evet geçmişte bunu yaptı ama geçmişte bunu yaptığında sen onu affetmiştin. Sonraki yaptığı hatayla geçmişte yaptığı hatayı bağdaştırırsanız bu durum karşı tarafı hani böyle tencit pilavı gibi önüne sunarsın sunarsın ya, bıktırır. Ama bunu böyle değil de yumuşak dille açıklayıcı ve olgun ve yönetici kişiliğinizi kullandığınız zaman, yani karşı tarafı pembe bir şekilde manipülasyon ettiyseniz, yani pembe manipülasyon diyorum buna. E, asla kötü niyetle değil ama ipleri ele almaktır. Bunda da asla amacınız kötü olmasın. Yoksa karmanız, karmanızı bozarsınız ve hayatınızı kötü yönde etkilersiniz. Aynı zamanda devam ediyorum. Yeni ilişki bekleyen arkadaşlara bakalım hemen, ilişkisi olmayan kişilere. Böyle kafaya takıyorsunuz ama umursamak da istemiyorsunuz. Zaman zaman yalnızlığın getirdiği bunalımı yaşıyorsunuz maalesef. Peki bu yalnızlık iki bin yirmi dört yılında bitecek mi? Evet, hayatınıza yeni birisi geliyor. Bu hayatınıza yeni gelecek kişi hayatınızda sizi çok mutlu edecek diyebilirim. Ortalama ocağın ilk zamanları ve on iki ay boyunca ay işte ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri gibi tarihler, birli tarihler, yani birli vadelerde hayatınıza birisi girecek ve bir ilişkiniz olacak. Bu kişi geçmişte tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, iş yerinde ya da okulda tanıdığınız kişiyle, zaten büyük ihtimalle genelde böyle oluyor ama evet doğruluyor bizi. İş yerinde tanışacağınız kişiyle mantıklı ve gerek tensel gerek e, ruhsal, duygusal bir aşk yaşayacaksınız. Hemen geçiyorum diğer konumuza, para. Para konusunda iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçecek? Sizin için iki bin yirmi dört yılında evet güzel bir giriş yapıyorsunuz ama Allah korusun, ben bu kötü kehaneti söylemek istemiyorum ama söylemekle zorunluyum. Demiştim ya size, yeni bir işe atılırken çok dikkatli olun. Yeni bir iş kurarken, sabit sürdürdüğünüz işinizden vazgeçerken ya da değiştirirken e, radikal kararlar almamaya çalışın. Çünkü Allah korusun bir yıkılış gibi şeyler söz konusu, yani her şey her şeyin tersine dönmesi gibi. O zaman devam ediyorum.
Peki nasıl devam edecek? Düzelecek mi? Evet, düzelecek. Düzelecek fakat bir iflas gözüküyor. Yani direkt bir radikal karar almayın ama sabit olduğunuz işinizde yükselme şansınız varsa bekleyin. İstediğiniz mevki makama erişeceksiniz diyor. Hayatınızda bir kişiyle ortaklığı bitireceksiniz. Bu kişiyle ortaklığı bitirdiğiniz zaman paranın kralı siz olacaksınız arkadaşlar. Yani size zarar veren bir ortaklık içerisindeyseniz bundan vazgeçin diyeyim size. Tavsiyem bu yönde. Hemen sağlık konusuna geçiyorum. Sağlık iki bin yirmi dörtte sağlık konusunda bu desteği seçen danışanlarımı, abonelerimi neler bekliyor? Gerek ruhsal gerek bedensel bir saldırı altında olacaksınız. Bunun sebebi ne? Anne ve baba tarafınızdan olmak üzere ve sosyal çevrenizde üç cepheden size yapılan negatif enerji, nazar gönderme, iğrenç yani daha doğrusu kötü tılsım, kısacası büyülerden kaynaklı muzdarip olacağınız için Allah korusun ama etrafınızı kuşatan negatif enerjilere maruz kalacağınızı ve çakralarınızda blokaj altına gireceğinizi görüyorum. Yani bu ne anlama geliyor? Ee, yüksek bir oranda çakra kilitlenmesi, ruhsal kilitlenme, aynı zamanda migren ve göz ile alakalı sıkıntılar yaşayacağınıza dair bir takım sıkıntılar görüyorum. Aynı zamanda bel ağrısı, migren ve göz sıkıntısı var. Ruhsal yöne bakacak olursak çakralarınızın kilitlenmesi için yollarınızı kapatmaya çalışan insanlar var. Bu insanlar baba tarafınızdan akraba olabilir. Onu söyleyeyim. Bunun temel kaynağı baba tarafınızdan akraba. Ee, genelde ağır çalışmalar, büyüler yaptıran kişiler. Bir kadın görüyorum. Hafif kilolu. Orta boylarda, esmer, tesettürlü, doğulu gibi ama e, eşi doğulu değil gibi görüyorum. Eşi doğulu değil ama kendisi doğulu. Üç tane çocuğu var bu kişinin. Bu kişinin üç tane çocuğu var. Böyle bir kadın. Dikkat edin. Bu kadından uzak durun. Böyle bir tanıdığınız profil varsa. Aynı zamanda bir erkek enerjisi görüyorum. Bu düşman bir erkek enerjisi. Ee, açık değil, böyle orta koyulukta kahverengiyle böyle kumral arası bir şey. Renkli gözleri var. Ee, beyaz tenli, esmer değil. Uzun, hafif de kilolu bir şey ama böyle göbeğiyle vücudu her yere orantılı yani aşırı göbekli de değil. Böyle birisinin sapık, böyle sapık bir eril enerji görüyorum maalesef. Böyle bir insan tanıyorsanız uzaklaşın, ondan gelecek zararlara karşı en büyük tavsiyem. Genel olarak kehanette, kolektif kehanette bunları görüyorum. Peki iki bin yirmi dört yılı size neler katacak?
Düşmanlarınızla uğraşacağınızı, düşmanlarınızdan kurtulmak için adım atacağınızı görüyorum. Umarım düşmanlarınızdan kurtulabilirsiniz. Size yapılan büyülerden kurtulmak, arınmak, temizlenmek ve Allah'ın izniyle şifalanmak, şifa enerjisiyle dönüşmek istiyorsanız, hayatınıza zarar veren şeylerden korunmak istiyorsanız, huzurum yerine gelsin, artık çok sıkıldım, benim de maddiyatım, benim de aşk hayatım düzelsin, kısmetim açılsın, doktorların çare bulamadığı hastalıklardan arınayım, sebepsiz ağrılarımdan kurtulayım der diyorsanız ve hayatım zaten güzel ama yıkılmasından korkuyorum, endişelerim var, bu kaygılardan da kurtulmak ve buna karşı korunmak istiyorum diyorsanız, hemen benimle iletişime geçin ve aşağıya bırakacağım telefon numarasından WhatsApp üzerinden benimle iletişim kurun. O zaman sizinle iletişime geçeriz ve Allah'ın izniyle belli bir hak karşılığında yardımcı olurum. Ağırlık almamak adına. Dediğim gibi bu şekilde hemen ardından e, diğer desteğe geçiyorum. Şunu şöyle koyayım, şu desteği. Yani genel açıdan çok sıkıntılı değil ama düşmanların saldırısı gibi maalesef kötü şeyler gözüküyor. Yani e, boğazım düğümlenir gibi oldu diyeyim size. Hani boğazım ağrıdı konuşurken, çünkü kötü kehanet ya da kötü duru görü gördüğüm zaman e, çok konuşmak istemiyorum ama size karşı net olmak zorundayım. Yani şöyle bir şey var, benim şöyle bir felsefem vardır. Eğer bir şeyler kötü gitmesinden korktuğunuz bir şeyler varsa ve öyle de bir ihtimal varsa, buna karşı elimden bir çaba geliyorsa o çabayı yaparım. Elimden bir şey gelmiyor dersem, yani kendim kurtulamıyorum, ben bir hoca değilim ya da spiritüalizmle yakından uzaktan alakam yok, İnanıyorum ama öyle bir yeteneğim yok diyorsanız, benimle iletişime geçerek benden spiritüel danışmanlık desteği alabilirsiniz. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyeyim, ben danışanlarımla böyle yedi yirmi dört konuşmuyorum. İşlem sürecinde yapılan çalışmalar hakkında kısa bilgi mesajları ve randevu alındığı zaman bir saatlik bir konuşma yapıyoruz. Bu bir saatlik süre içerisinde bütün sorularını sorabiliyorsunuz ama işlem yapıyoruz. Ee, tam bir şekilde güvende bağlanmalıyız ki işte şey tutacak mı, olacak mı gibi kaygılardan arınmış bir şekilde benimle iletişime kurun. Çünkü e, Allah'ın izniyle hani olmayacak, yani ölümden başka her şeye çare var bu dünyada ve e, belli bir ölçüde ben bunları paylaşıyorum zaten yaptığım çalışmaların içeriklerini. E, daha da detaylı bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde hemen çok bekletmeden diğer desteme geçiyorum.
Sevgili izleyicilerim, sizler adına aynı zamanda birinci deste bittiği için videodan çıkmayın. Çünkü başka birisinin niyetine de bu desteği seçebilirsiniz. Yani diğerini ben seçmiştim. Bu da başka, yani eşiniz, kardeşiniz, dostunuz, anneniz, babanız. Onun niyetine de odaklanarak, full dikkat odaklanarak üç kere adını içinizden geçirerek ona da niyet edebilirsiniz. O zaman hemen destemi karıştırıyorum. Niyet ediyorum. Bu siyah desteği seçen danışanlarımın, abonelerimin ve keşfetten gelen izleyicilerimin iki bin yirmi dört yılı aşk hayatı nasıl geçecek? Bazı hayal kırıklıkları görüyorum. Yani yaşayamadığınız ilişkilerin, medenice bitiremediğiniz, daha doğrusu dile getiremediğiniz şeylerin içinizde birikmesiyle daha çok maneviyata, içsel dönüşümünüze ve kariyere ya da yönlendiğinize, odaklandığınızı görüyorum. Bu yüzden bir ilişki içerisindeyseniz bu ilişki nasıl gidecek? Bir ilişki içerisindeyseniz, eğer evli değilseniz, evlilere boşanma görüyorum. Bu boşanmanın sebebi ne? Bu boşanmanın sebebi üzerinizde başka birisinin yaptırmış olduğu papaz büyüsünden kaynaklı diyebilirim. Yani ortalama sekiz hafta, yani iki ay öncesinde ilişkinize yapılan ayrılıkla alakalı bir çalışmadan kaynaklı, yani ayrılık büyüsünden kaynaklı ilişkinize zarar verilmeye çalışıldığını görüyorum. Ölüm kartı, Aziz ve Kılıç Kralı, Kraliçesi. Ee, bunlar geliyor. Yani ne anlama geliyor bunlar şimdi? Ee, sadece tarot üzerinden söylemiyorum. Bir kehanet ve duru görü açısından size söylüyorum. Yani gördüklerimi, hissettiklerimi duru görü ve işitiyle sizlere bunları söylüyorum. Dediğim gibi böyle bir şey var. Yani ilişkinize zarar verilmeye çalışıyor. Peki ilişkisi olmayanlar için neler diyebiliriz? İlişkisi olmayanlar ya da sadece flört içerisinde olup ya da sevgiliyken evlenemeyenlere şöyle bir bilgi vereyim. Hayatınıza giren kişi dürüst bir kimseye benziyor. Giren ya da girmiş ya da girecek. Hayatınıza girdiyse ve böyle planınız varsa, yani bir yakınlık kurma planınız varsa bu kişi dürüst bir insan. Olgun bir karakter ama zaman zaman düşünüyorsunuz. Bu bana bakmaz, ben ne yapabilirim? Ya da ilişki içerisindesiniz. Zaman zaman uzaklaşmalar, maneviyata yönelmeler, e, Ya ben onu hak etmiyor muyum gibi saçma sapan düşünceler, yani vesvese diyeyim. Ya saçma sapan demiyorum duygu ve düşüncelerinize. Çünkü bireysiniz ve herkesin kendi ve duygu düşünceleri var. Asla yadırgamıyorum ama böyle bir şey var. Aynı zamanda ilişkiniz güncel olarak iki bin yirmi dört nasıl, nasıl başlıyor ve nasıl bitiyor? Yani bitişten kastım. Eğer yeni birisiyle tanışacaksanız, daha doğrusu güncel ilişkinizden şüphe duyuyorsanız, güncel ilişkinizde ayrılacağınızı düşünüyorsanız ve öyle bir isteğiniz varsa, tavsiyem o ki bu kararınız, e, dikkatli düşünün ve öyle ayrılın. Ama daha önce evlenip boşanmış ya da ciddi ilişki atlaş-, atlatmış kişilerin hayatına yeni birisi giriyor. Bu yeni girecek kişiyle hayatı olumlu yönde değişiyor. Kaderi, mutluluğu, parası, bereketi, teminatı sağlanıyor Allah'ın izniyle, yani sağlanıyor. Ve, e, maddiyatı yüksek birisiyle bir ciddi ilişki olacak. Hem duygusal hem de kariyerle alakalı bir evlilik olacak. Aynı zamanda, e, bu desteği seçen insanların, yani danışanların şöyle bir sıkıntısı var ki kök ve kalp çakrasında dengesizlik olduğunu görüyorum. Aynı zamanda boğaz çakrasında da bir negatif enerji olduğunu görüyorum. Boğaz çakrasındaki negatif enerji kendisini hitap, e, kendisini ifade etmesinde güçlük çekmesine sebebiyet veriyor. Ya da ya çok konuşarak karşısındaki kişiyi soğutuyor, dengesiz çalışıyor ya da düğümlenmiş bir vaziyette kendisini ifade edemiyor. Bu yüzden bir ilişkiye atılamıyor. Utangaçlık hakim oluyor. Bunun yanı sıra bildiğiniz üzere, biliyor musunuz bilmiyorum ama ben, e, hocalarımdan öğrendiğim kadarıyla şunu söyleyebilirim ki e, kök çakra e, ilk çakramız olduğu için, birinci çakramız olduğu için bütün çakraları dengelemek için ilk önce kök çakradan başlamamız gerekiyor. Yani temel çakra. Bu kök çakra dengesi bozulduğu zaman diğer çakraların da dengesi maalesef ki bozuluyor. Aynı zamanda e, kalp çakrası, sevgi, muhabbet, boğaz çakrası, ifade etme, dile getirme, kök çakra, ana çakra gibi düşünebiliriz. Yani kilit, yani kapı çakrası, yani asıl olay orada başlıyor dediğimiz çakra. Bunlar dengesi bozulduğu zaman ilişkinizde ve nasibinizde ve ilişkinizde kendinizi ifade etmenize güçlük çekmenize sebebiyet veriyor. Bu yüzden nacizane tavsiyem çakra çalışması alabilirsiniz. Çakra çalışması için benimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden randevu alırsanız detaylı bakımla yardımcı olurum. Hemen ardından devam ediyorum. Konumuz para. Paraya geçelim. Para hakkında iki bin yirmi dört yılında bu desteği seçen danışanlarımızı neler bekliyor? Kolektifin hayrına.
iki bin yirmi dört biraz sıkıntılı başlıyor. Bu ne gibi bir sıkıntılı? Maddiyat, maddi sıkıntıların vermiş olduğu psikolojik sıkıntı. Aynı zamanda yeni bir ortaklık kuracaksanız bu kişi dolandırıcı olabilir. Yeni bir işe girecekseniz de çok mantıklı gel-, gelmeyen, çok karlı ama mantıksız da geliyorsa ya bu da olur mu dediğiniz bir işse nasıl olabilir? Yani cazip tekliflerle gelip gözünüzü boyamaya çalışan insanlar olursa dikkat edin. İş hayatınızda sizi sıkıntıya sürükleyebilecek bir kişi. Bu kişiden uzak durun ya da yeni bir ortaklık kuracaksanız asla kurmayın çünkü hayrına değil. Varsa ortaklık bitirmeniz sizin için hayırlıysa, yani sizin gözünüzde hayırlıysa, mümkünse, sıkıntılı olmayacaksa bitirin derim. Çünkü hilekar insanlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu da sizin iş hakkında negatife düşmenize sebep oluyor. Aynı zamanda size, e, para yönünden kısmetiniz kapansın diye bazı şeyler var. Bu haset, fesat çekemeyen, mesela dükkanınız vardır, işiniz vardır ya da mevki makam atlayabileceğiniz bir rütbeye sahip bir işiniz varsa, e, bir şirket olur, iş yeri olur, marka olur, mağaza olur, hiç fark etmez. Böyle bir yerdeyken yükselmeniz mümkünse ama çevrenizde sizi sevmeyen insanlar varsa ki kalabalık bir ortamda çalışıyorsanız, uzun boylarda, kısa saçlı, e, kumral tipte, belinden hasta olan, sürekli hastalanan, saçları dökülmeye başlayan bir erkek enerjisi. Yani sizi çekemeyen bir erkek ya da kadın, hiç fark etmez. Bu şekilde size bir büyü yaparak sizin para yollarınızı kapatmak istiyor ki kısmetiniz kapansın diye elinizden gelen her şeyi de yapmış. İşiniz bitsin, iflas edin diye elinizden gelen her şeyi yapıyor. Elinden gelen her şeyi yapmış. Bu yüzden size zarar vermek için bu büyüleri yapan insanlardan korunmak adına benimle iletişime geçerek yardımcı olmamı talep edebilirsiniz. Belli bir işlem karşılığında. Hemen ardından yeni bir iş teklifi geliyor, haberiniz olsun. Bu yeni bir iş teklifini bir iki hafta değerlendirdikten sonra kabul ederseniz hayatınız dengeye ve düzene girecek. Bu Ocak ayının ikinci haftasında bu mantıklı bir teklif olacak. İki tane teklif alacaksınız. İkinci teklife gidin. Aynı zamanda miras, alamadığınız para, mahkeme yolları, mahkemelik yollar var. Bu süreçlerden geçeceksiniz ve bu süreçlerde galip gelecek misiniz bakalım. Karşı taraf çok uğraştığı için paranızı almamanızı istiyor. Bakın karşı taraf şeytani çalışıyor ve sizi kara kara düşünmeye sebebiyet veriyor. Ama ilahi adalet tecelli bulacak Allah'ın izniyle. Çünkü hayatınız dengeye giriyor.
Aynı zamanda haklı olduğunuz mahkemelerde kazanmak için, mahkemeleri geçebilmek için benden danışmanlık alabilirsiniz ve bu konuda benimle iletişime geçip randevu almayı unutmayın. Bu da çok slogan gibi oldu ama yani ben kendimde faydalar gördüm diyebilirim. Yani kendi mahkememde bir hakaret davası detayını anlatmayacağım. Ee, kazanmak için yaptığımızda karşı taraf ceza almıştı. Güzel bir şekilde. Ee, bu şekilde sicile işleyen cezalar belli bir şekilde o kişinin hayatına hapise girmese de zarar veriyor. Bu nedir hapise girmese dahi? E, siciline işlediği için memur olamıyor. Devlet makamında çalışamıyor. E, belli bir suç işlediği için çünkü. Her neyse detayına girmeyeceğim. Yani bu şekilde e, mahkemede eğer haklıysanız bakın şimdi evlisiniz diyelim, boşandınız. Çocuğunuzun velayetini almak için uğraşıyorsunuz değil mi? Yani karşı tarafa da hani ben çocuklarımdan kopamam. Karşı tarafında bakacağına güvenmiyorum. Üvey anne ya da üvey baba ellerinde heba olmasını istemiyorum. Çocuğuma kavuşmak istiyorum diyorsanız. Yani mahkemede haklı bir sebebiniz var aslında. Çocuğunuz çünkü. Bu velayeti almak için haklı bir sebebiniz olduğuna ve bana bunu kanıtladığınız takdirde ben size de yardım, bu konuda da yardımcı olurum ve mahkemeyi kazanırsınız. Aynı zamanda nedir? Tazminat almak istiyorsunuz. Gayet haklı bir sebebiniz var. Tamam mı? Asla yalan söylemeden bana geleceksiniz. Randevuda diyeceksiniz ki böyle böyle bir sebep var. Tazminatımı alamıyorum. Ben o zaman tazminatınızı alın diye de yardımcı olabilirim. Hani durumdan duruma. Sadece bakın haklı olmanız yeterli. Ruhsal alem haklı olmayanı sevmiyor. Dediğim gibi bu şekilde. Sağlık konusunda bakacak olursak. Sağlık konusunda da güzel günler sizleri bekliyor. Genel bir sıkıntı olmadığını görüyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, huzurla kalın.